Merhaba sevgili canlar, merhaba değerli arkadaşlarım, değerli izleyiciler. Biliyorsunuz bundan bir, bir buçuk yıl önce çağın illeti olan bir hastalığa yakalandım. Ve buna karşı mücadelem bugüne kadar sürüyor. Doktorlarımız bizlere ömür biçtiler. Ama bilemediler ki devrimciler için bu süreler anlamlı değil. Çünkü devrimcinin tek bir işi var. Zulme karşı direnmektir. Zulme karşı biz bugüne kadar elli yıla yakın bir süre direniş içindeyiz. Ve bu direnişte tabii önümüze çıkan birçok engeli de yenerek bugünlere vardık. Birçoğumuz toprağa düştü genç yaşta. Birçoğumuz hapishanelerde, işkencelerde katledildi. Birçoğumuz sürgünlerde farklı farklı sebeplerden yaşamı bitti. Ama birçoğumuz da hala bütün bu olumsuzluklara rağmen önümüze çıkan bu engelleri aşmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ben de işte bu kuşağın altmış sekiz yetmiş sekiz kuşağının son temsilcilerinden biri olarak zulme karşı direnmemi hala sürdürmekteyim ve sürdürmeye de devam edeceğim. Bu açıdan bu tür hastalıkları da bir zulüm olarak değerlendiriyorum ve o hastalıkları da yeneceğime kesinlikle inanıyorum. Nitekim onların bize biçtiği süreleri katladık. Katlamaya da devam edeceğiz. Doktorlar bizim devrimci olduğumuzu bilmedikleri için, bizi sıradan insanlar zannettikleri için bize ömür biçiyor. Oysa devrimcilere ömür biçmek kimsenin haddine değildir. Biz bu ömrü kendimiz yaşadık.
Buna karşı bir sürü direnişin içinde bulunduk. Yokluk, yoksulluk çektik ama halkımıza, emekçilere olan inancımızdan dolayı da hiçbir zaman boyun eğmedik, baş eğmedik. Yani bunları niye anlatıyorum? Çünkü bunlar önemli şeyler. Bir sürü arkadaşımızı kaybediyoruz. Hepsinin ortak özellikleri var artık. Cezaevinde de, sürgünde de karşımıza çıkan adına kanser denilen bir illet hastalık bizleri sizlerden koparıyor. Bir sürü arkadaşımızı bu hastalıktan kaybettik. Birçok arkadaşımız da aynı hastalıkla hala mücadele etmekte, kavga vermekte. Onun yanında da kendi mücadelesini uğruna canını ortaya koyduğu demokrasi, barış, kardeşlik mücadelesini sürdürmeye devam ediyor. Sağlığı ne olursa olsun son ana kadar direnişimiz sürecek diyoruz. Bu açıdan beni dinleyen dostlarıma, yoldaşlarıma şunu söylemek isterim ki bu hastalığın bizi yıkma şansı yok. Biz bu hastalıkları bize imkansız gibi görünse de işte bize yaşam şöyle şöyle sürecek, işte böyle olacak, bu kadar süre sonra durumun şöyle kötüleşir diyenlere konuştuk doktorlarımızla. Onlar da bizim bu kararlı duruşumuz karşısında saygı gösterdiler. Ve bize ömür biçenler dediler ki sizin durumunuz çok farklı. Yani siz on altı aydır bu hastalıkla mücadele ediyorsunuz ve hastalığınız hala başladığı noktadadır. Yani bir yere yayılma, bir yere sıçrama böyle bir şey yok. Bu açıdan umutluyuz. Bunu da yeneceğiz. Daha ne zorluklarla karşılaşsak onları da yeneceğiz. Yeter ki dostlarla birlikte olalım, yoldaşlarla birlikte olalım, canlarımızla birlikte olalım, birlikte yaşayalım.
Bu bize yeter. Yani bize dayanışma, dostluk, kardeşlik lazım. Bunu hissettiğimiz oranda direnişimiz daha da büyüyerek devam edecektir. Hem bu kendi sağlığımız için yaptığımız direniş, hem de halkımızın özgürlük mücadelesine katkımız biz sağ oldukça devam edecektir. Bu açıdan bunları girişte söylemek zorunda kaldığım için hepinizden özür dilerim ama söylenmesi gerekenin birileri tarafından söylenmesi gerekiyor. Ben de bunları biraz değerlendireyim dedim. Yani şimdi işte son bir iki aydır gerek Türkiye'de, gerek Kürdistan'da ve gerekse bölgemizde Orta Doğu'da çok farklı gelişmeler oluyor. Çok farklı tartışmalar yürütülüyor. İşte İsrail Hamas'a karşı mücadele adı altında çoluk çocuk, kadın, hiç kimseyi bırakmadan herkese hedef gözeterek e, intikam aldığını söylüyor Hamas'tan. Yani bugün Gazze'de insanlar e, katlediliyor. Adeta bir soykırım gibi. Ama bugüne kadar hiç soy bölgemizde bundan da beter katliamlar, bundan da beter soykırımlar olduğu halde kimse sesini çıkarmazken bugün her nedense İsrail'in yaptıklarına karşı gerek bölge ülkeleri, gerek Avrupa ve değişik ülkeler e, lafta da olsa İsrail'i kınayan bazı kararlar alabilmektedir. Oysa düne kadar hala bugün de işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi toprağı olmayan topraklarda Kürtlere karşı, Kürtlerin ana vatanında Kürtlere karşı bir soykırım uyguluyor. Ve bu soykırımı ne gören var, ne dile getiren var. Binlerce Kürt evladı bu zulme karşı direnişte can veriyor. Ama ne Avrupalısı demokrasi şampiyonları ne de Orta Doğu'da işte İsrail'e karşı kahraman kesilen sıra Kürtlere geldiği zaman sus pus oluyorlar. Yani Kürtler de az, ezici bir çoğunluğuyla Müslüman değil mi? Niye Kürtler İslam, işte İslam İşbirliği konferanslarına şuraya buraya niye çağrılmazlar? Niye Kürtlerle ilgili hiçbir karar alınmaz bu bölgede? Niye Kürtler insan sayılmaz? Bunlar çok önemli şeylerdir. Yani insan utanıyor. İşte bugün gözyaşı, sahte gözyaşı dökenler, İsrail'in Filistin çocuklarını öldürmesinden dolayı sahte gözyaşları dökenler, dün Dersim'de, Maraş'ta, Sivas'ta, Malatya'da, Çorum'da ve daha birçok bölgede Kürtler ve Aleviler katledilirken ses çıkarmıyorlar. Bu katliamın sorumlularını gizliyorlar. Onları zaman aşımı adı altında bir sürü haklarında açılmış davaları da ortadan kaldırarak Sivas'ın katillerini, Maraş'ın katillerini hepsini bir bir serbest bıraktılar. Daha dün de Ogün Samast'ı bıraktılar. Hrant Dink'in katilini. Tabi Hrant Dink'in katili Ogün Samast değil. O sadece tetiği çeken bir zavallıdır. Onun arkasında çoğumuzun bu işi yapanların bu çocuklar olmadığını bildiğini herkes biliyor. Ama buna rağmen bu olayı ele geç, yani bu olayla ilgili hiçbir şey, hiçbir gelişme yaratılmadı. Her şey zaman aşımına uğratılarak davalar ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Şimdi bütün bunları yapan Erdoğan ve iktidarı dünyada da demokrasi şampiyonluğuna soyunmuş görünüyor. Demokrasiden, özgürlükten, insan haklarından dem vuruyor. Ama kendisinin uygulamadığı A İ H M kararlarını, kendisinin uygulamadığı Anayasa Mahkemesi kararlarını göz ardı ediyor. İşte biz Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında ben hakemim filan. Ne hakemisin? Sen bunların Yani yargı, yasama, yürütmeyi hepsini bir elde toplamış bir sultansın artık. Bunu aklı olan, fikri olan herkes bugün senin yaptıklarının başka bir anlamının olmadığını görebilir. Görür yani. Görüyoruz biz de. Ama size karşı tek laf söyleyenler sürekli yargılanıyor, sürekli anında takip edilerek gözaltına alınıyor. Kürtlere karşı yaptığınız operasyonları bir kahramanlıkmış gibi her gün basınınızda, medyanızda, sosyal medyanızda her yerde kahramanlık olarak sunuyorsunuz. kırk milyon Kürdün onurunu, namusunu hiçe sayarak, yani işte biz şu kadar bilmem P K K'li cezalandırdık, bu kadar P Y D'li bilmem saf dışı bıraktık. Liste liste açıklama yapıyorsunuz. Kendi listelerinizi de açıklayın. Bu savaşın neye mal olduğunu, bu savaşın bugün ülkede yaşanan açlığın, yoksulluğun gerçek sebebi olduğunu açıklayın. Bunu aklı olan herkes görüyor. Türkiye bugün eğer bu duruma düşmüşse, Türkiye bugün bir doların otuz Türk lirası olduğu bir duruma gelmişse, bunun ana sebebi bin dokuz yüz seksen dörtten beri yürütülen kırk yıllık kör politikaların sonucudur. kırk yıldır Kürt halkı direniyor. kırk yıldır her yıl bugün bitirdik, bugün içtik, bugün yok oldular dediğiniz Kürt ulusal mücadelesi, Kürt özgürlük mücadelesi her gün büyüyerek, alan genişleterek daha da güçleniyor. Bunu da gören görüyor. Yani bunlara rağmen siz artık fermanlar çıkarıyorsunuz. Yani şunu bulun, şu, şu, şu listede şunu öldürün, şunu katledin. Yani siz başkasının toprağında operasyon yapıyorsunuz. Kimse bir sesini çıkarmıyor. O zaman gidin de New York'ta operasyon yapın. Gelin Avrupa başkentlerinde operasyonlar yapın. İnsanları öldürün. SİHA'larınızla, İHA'larınızla, o zaman bakalım ne olacak. Yani Kürt halkının durumu artık İşler acısı bir durum. Yani Kürtler gerçekten buna karşı can bedeli bir mücadeleyi sürdürdüler. Bugün de sürdürüyorlar. Yarın da sürdüreceklerdir. Hiçbir güç Kürt halkının, kırk milyon Kürt halkının, elli milyon Kürt halkının ve uluslararası bütün camialarda ilişkisi olan Kürt halkının mücadelesini yok sayamaz ve yok edemez. Yani bu siz Kürtlere karşı savaştığınız sürece içine düştüğünüz bu çukurdan kurtulamayacaksınız. Kürtler size her zaman o çukurdan çıkarmak için el uzattılar. Ama siz Kürtlere, Kürtleri de o çukura çekmek için çok çaba gösterdiniz. Fakat Kürtler bu oyuna gelmedi. Bu açıdan şunu bilmek gerekiyor. Eğer insansak, eğer zulüm varsa bir yerde, zulme karşı direniş de mutlaka olur. Zulmün olduğu yerde direniş vardır. Kürt halkına bugün zulüm yapılıyorsa, Kürt halkı kesinlikle bu zulme karşı direnecektir, direniyor. Bizler de ölüm pahasına da olsa, işte başta açıkladığım gibi, benim gibi bir sürü bir kuşağın son neferleri olarak bir sürü hastalıkla boğuşmamıza rağmen bizi bu mücadeleden koparmaya, bizi yok saymaya, işte bizi bir sadece canını kurtarmayla uğraşan insanlar gibi göstermeye kimsenin hakkı yoktur. Ve biz öyle değiliz. Biz bu kavganın sıra neferleriyiz. Bu kavgada mezara kadar mücadelemiz sürecektir. Bu mücadele elbette zalimleri boğacaktır bir gün. Hiç yani zulümle abat olunmaz denmiştir. Zulümle hiçbir yerde ilelebet bir iktidar olunma, olunduğu görülmemiştir. Tarihte bütün zalimler mazlumlar tarafından er veya geç saf dışı bırakılmış, insanlığın önü aç, eğer zalimlerin hepsine, zalimlere karşı mücadele olmasaydı bugün insanlık belki de bu durumlarda olmazdı. Bunun için Yapacağımız tek şey zulme karşı direnmek, halkımızın özgürlüğü için direnmek, inancımızın özgürlüğü için direnmek, yani insan olduğumuz için direnmek gerekiyor. Bu topraklarda onlarca etnisite yok edildi. Türklük kimliği adı altında. Tek yok edilemeyen Kürtçedir, Kürtlerdir, Kürt halkıdır. Tek yok edilemeyenler Alevilerdir. Şimdi devlet bu iki kesime saldırıyor. Farklı farklı mücadele biçimleriyle bu iki kesimi de saf dışı ederek bu topraklarda ne idüğü belirsiz bir Türklük, Türklük, Türk kimliği ikame etmeye çalışıyor. Yani Türk kimliği elbette oluşturulmuş, karışmayız. Kim kendini Türk hissediyorsa Türktür. Ama Kürtler bunu asla kabul etmediler. Bunun için saldırı altındadırlar. Aleviler Muaviye sistemini, Muaviye düzenini kabul etmediler. Aleviler DAEŞ mantığını kabul etmediler. Bunun için hedef oldular. Bunun için katledildiler. Ama direnmekten ve inançlarını yaşatmaktan asla vazgeçmediler. Bu açıdan yapmamız gerekeni yapmak zorundayız. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Bizi dinleyen tüm dostlarımızı yeniden mücadele azmiyle kucaklıyoruz. Bir gelecek yayında görüşmek üzere diyorum.